Merhaba arkadaşlar. Eğer Orhun'un Hira'yı korumasını istiyorsanız ve Hira'nın ölmesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basın ve birlikte kaç kişiyiz görelim. Afife Sahra'nın babasının öldüğünü öğrenecek. Bu haber Sahra'yı derinden sarsacak. Hira, Sahra'nın bu haberi öğrendiğini fark ettiğinde Afife'ye öfke dolu olacak çünkü Afife, Sahra'nın öğrenmemesi gereken bu acı gerçeği ortaya çıkardı. Afife, Orhun'un tepkisini alsa da pişmanlık duymayacak. Üstelik önümüzdeki bölümlerde Afife Taşkın ile yeni bir işbirliğine girecek. Bu işbirliği Hira'yı ölümle burun buruna getirecek çünkü Yekta flash belleği Sahra'nın oyuncak köpeği Pondiş'in içine yerleştirdi. Aziz ve Elif'in ilişkisi de ilerliyor. Aziz, Elif'in öldürülmesini emredenlerin aksine onu korumaya karar veriyor. Elif, Aziz'in kendisine değer verdiğini fark edecek ve bu iki karakter arasında aşk dolu bir bağ oluşacak. Aziz'in ilk adımını atmasıyla bu aşk gerçeğe dönüşecek. Taşkın ise bu ses ve görüntü kayıtlarına ulaşabilmek için Hira'yı kaçıracak. Afife de bu planın bir parçası olarak Taşkın'a yardımcı olacak. Ancak neyse ki Orhun Hira'yı kurtarmak için harekete geçecek ve onu sağ salim kurtaracak. Sonunda Hira ölmeyecek ve hayatına devam edecek. Zaten Hira dizimizin başrol kadın karakteri olduğu için onun ölümünü beklemek imkansız.